Para ödülü yüz elli sette en büyüğünden yirmi dört kişilik kral takımı hediye. Hodri meydan.
Elbette ki, elbette ki. Yani bu sizin ürüne olan güveninizden kaynaklanan bir ifade.
Mutlaka, mutlaka.
Belki izleyiciler bunu abartılabilir, bulabilir ama şunu ifade etmek istiyoruz, buradan anlatmaya çalıştığımız şu.
Değil.
Biz yaptığımız işe güveniyoruz, ürüne güveniyoruz. Onlarca yıldan beri de biz bu piyasadayız. Şu anda bundan daha iyisini olduğunu ispat eden varsa bizim ürünlerimize ne yapabilirler? Mukayese edebilirler. Bize ve firmamıza her an her yerden ne yapabilirler? Ulaşabilirler. Onu özellikle belirteyim.
Peki e, diyorsunuz ki ben de her sabah söylüyorum hafta içi sağlıklı bir şekilde yemek pişiriyoruz, sağlıklı yemekler yapıyoruz. Bu nedir? İşte vitaminleri ölmesin, mineralleri ölmesin, ölmesin de ölmesin. Ben şimdi bir e, uzman olarak soracağım Yüksel Bey'e, sevgili izleyiciler, sizin adınıza. Sağlıklı yemek derken neyi kastediyoruz?
Bravo.
Sağlıklı pişirmek derken neyi anlatmaya çalışıyoruz?
Bravo.
Siz de lütfen ekranlarınızın başında iyice bunu dinleyin ki son günlerde mide bağırsak e, kanseri aldı başını gidiyor. Lenf kanseri ama mide bağırsak tamamen e, beslenmeyle ilgili ve yüzde seksen hastalıklarda böyle ilerliyor. Ne diyeceksiniz Yüksel Bey?
Çok teşekkür ediyorum Leyla Hanım. Güzel bir soru gerçekten. Ee, yemek yemek, gıda almak, açlık duygusunu bastırmak ya da karın doyurmak için olmamalı. Ee, bugün vitaminlerden, minerallerden bahsediyoruz. Sağlıklı pişir, pişirmeden bahsediyoruz. Ne yiyorsak oyuz, ne içiyorsak oyuz. Sağlıklı yaşayabilmemiz için şöyle bir on tane temel bir kuraldan bahsedebilirim ve akabinde de bunu sağlıklı pişirmeye endeksleyebilirim. Bir, kişi sağlıklı bir şekilde hayatını de- devam ettirmek istiyorsa öğün atlamayacak. Yemek öğününü atlamayacak. Örneğin kahvaltı zamanı kahvaltı, öğlen yemeğinde öğlen yemeğini, akşam yemeğinde akşam yemeğini. Öğününü atlatırsa, öğlen öğününü atlatır, akşam üzerine doğru yemek yemeye kalkarsa ne kalorisine bakar, ne proteinine bakar, ne vitaminine bakar. Önüne gelen yemeği hem de çok aç kaldığı için ne yapar? Hızlı bir şekilde fazla tüketmek suretiyle sağlığına zarar verir. Tabii ki aç kalan vücut ne yapacaktır? Öncelikle kasları da eritmeye başlayacaktır. Birincisi öğün atlamamalı. İkincisi öğünlerimiz çeşitli olmalı. Yemek yediğimiz öğünlerde çeşit olmalı. Mümkün mertebe her öğünümüzde sebze, meyve, bol miktarda sebze ve meyve olmalı ve e, süt, et türü yiyeceklerden olmalı. kırk çeşit bilinen besin maddelerinden yirmi tane vitamin grubu var, on yedi tane mineral grubu var.
Bunların on yedi minerale yapıcı ve onarıcı besin maddeleri, yirmi tane vitamine düzenleyici besin maddeleri ve vücudumuza enerji veren karbonhidrat, nişastalar ve şekerler. Tabii ki minerallerin içerisinde bulunan suya da vücudun e, önemli derecede neyi vardır? İhtiyacı vardır. Öğünlerimiz çeşitli olmalı. Her birinden yeterli miktarda almamız gerekiyor. Yetersiz miktarda, fazla miktarda ya da az miktarda alırsak işte karşımıza yanlış beslenme çıkıyor. Yağ tüketimi azaltılmalı. Vücudun gereksinim duyduğu yağlar alınmalı ve bu yağlar doğru alınmalı. Yağ ihtiyacı nedir? Hakiki zeytinyağını alabiliriz, argan yağını alabiliriz, keten tohumu yağını alabiliriz. Ama bildiğimiz katı yağları, yemekleri, soğanları, biberleri bundan kavurur ve kızartma esnasında akrilamid maddesine maruz bırakırsak başta mide kanseri ve kalın bağırsak kanseri söz konusu olur vücudumuzda. O yüzden yağ tüketimine dikkat etmek gerekir. İlle de yağ tüketeceksek pişen yemeklerin üzerine yağ gezdirmeliyiz ki Cengiz Bey de biraz önce ne yaptı? Soğanı kavurmadı. Evet, bu çok çok önemli. Abur cubur e, yemeklere bir sınır getirilmeli. Önümüze çıkan her türlü fast food yiyecekleri ne yapmamamız lazım? Tüketmememiz lazım. Kuru baklagilleri haftada en azından üç dört sefer tercih etmemiz lazım. Lifli yiyecekler, sindirimi kolaylaştıran, hazmı kolaylaştıran, e, potasyum ağırlıklı, e, bununla beraber protein ağırlıklı ki e, gençlerde, çocuklarda gelişim için elzem olan, gerekli olan değerlerdir bunlar.
Potasyum ağırlıklı lifle evet.
Ama bu lifli yiyeceklerden sindirim için, kalın bağırsak için, mide için haftada en az ne yapmak lazım? dört defa tüketmek lazım. Günde bir yetişkin e, boyuna ve kilosuna göre en azından iki buçuk, üç ve hatta dört litreye varan su tüketmeli ama kaliteli bir su tüketmeli. Meşrubatlardan kesinlikle uzak durmalı. Alkol alınıyorsa e, tavsiye hiç alınmamalı ya da minimize edilmeli, azaltılmalı. Sigara içiliyorsa sigaradan uzaklaşılmalı. Egzersizleri ihmal etmemeli. Yani vücudu hareketsiz bırakmamalı. Sürekli bir şekilde e, sabah, öğlen, akşam olmasa dahi en azından günde bir saatimizi yürüyüşe ve egzersizlere ayırarak ideal boyumuza göre kilomuzu ne yapabiliriz? E, kontrol altında muhafaza edebiliriz.
Muhafaza edebiliriz.
İdeal kilomuzu bu şekilde koruyabiliriz. Peki bu on tane değer yeter mi? Hayır, bu vitaminleri ve mineralleri alabilmemiz için bir, kaynama noktasının altında pişmesi gerekir. Kasaptan gittik eti aldık. Hay hay efendim, ne güzel taze taze. Manavdan sebzeyi aldık. O da güzel. Parayı da verdik. yüz yüz elli euroluk, iki yüz euroluk alışveriş yaptık. E, akabinde bakıyoruz. E bunları nasıl pişiriyoruz? Sıradan kaplarla, sıradan tencerelerle bunları pişirirsek kaynama noktasının altında pişiremeyiz. Nedir kaynama noktasının altı? Şöyle Benjamin'imizi elimize alalım.
İşte Cengiz Bey kapsül tabandan bahsetti. Bir pil gibi, bir akü gibi dedi, enerjiyi alıyor, depo ediyor. Soğuk yan duvar dedi, soğumayı ve yağmurlamayı sağlıyor dedi. Su kanalı buhar kaybını engelliyor dedi. Derece ise kaç derecede piştiğini gösteriyor dedi. Aşağıdan kapsül taban ısıyı almaya başladığında hassas olan vizyoterm ısı kontrol derecemiz harekete geçer. Maviye geldiğinde yeşil maviye ben kırk derece oldum ocağı yarı yarıya kıstır. Yeşil çizgiye geldiğinde altmış dereceyi işaret eder. Kırmızı yeşile yaklaştığında geldiğinde ise seksen dereceye ulaştığını, başta C vitamini olmak üzere B vitamin gruplarının artık ölmeye başladığını, tencereyi ocağa kapatmazsa yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk derecelere ulaşarak yemeğin içindeki bütün vitaminleri öldüreceğini söyler. Kapatırsınız, kenarıya alırsınız. İşte buradaki teknoloji harikası bu ürün burada devreye girer. Akütermik kapsül taban depo etmiş olduğu seksen derecelik ısıyı yavaş yavaş kademeli olarak tezgahın üzerinde ya da masanın üzerinde yemeğe ileterek yemeğinizi kaynama noktasının altında pişirir. Ve bunu yaparken bir gram sebzeye su ilave etmenize gerek yok. bir gram ete yağ ilave etmenize gerek yok. İçerisinde Sultan Süleyman'ın hazinesi varmış gibi kapak açıp açıp kapatmaya gerek yok efendim. Peki bunları yaparsanız, yağ ilave ederseniz, su ilave ederseniz, açıp açıp kapatırsanız vitamin alabilir misiniz? Alamazsınız. Peki vitamin alamazsanız her türlü sebzede ne var? Vitaminler ölünce şeker var, yağ var. Her türlü etlerde yağ var. Hal böyle olunca vitaminler öldüğü takdirde fotosentez olayı gerçekleştiren bütün sebzelerden şeker ve yağ, etin içerisinde yağ, sizin ilave ettiğiniz yağ zehir oğlu zehir, zehir oğlu zehir. Buyurun afiyet olsun.
Evet.
Tabii ki kalp ve kan dolaşımı hastalıkları, damar tıkanıklığı, kalp krizi, romatizma, şeker ve sayamayacağımız birçok hastalığa sebebiyet verecektir. İşte teknoloji harikası bu ürünlerde bu denli sağlıklı yemek pişirebiliriz Leyla Hanım.
Evet ama tekrar e, tanıtma şansını reklamlardan sonra yapacağız. Maalesef reklamlara giriyoruz.
bin üç yüz euroya iki bin yedi yüz euroluk bu takımı bugün alabilirler. Ekranların altındaki numaralardan reklamları da bizi arayabilirler Leyla Hanım diye.
Evet, reklam arasında da siz aşağıdaki numaraları kaydettiyseniz arayabilirsiniz. Reklamlardan sonra da iki defa tanıtımını yapacak e, Yüksel Bey. Reklamlar.